Recep in the house. Recep in the sallıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Recep İvedik modu oynuyoruz G T A'da. Daha çok istiyorsanız videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Çıkan önceki butona basarak önceki G T A beş modunu izleyebilirsiniz. Ve sağ butona basarak kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi Recep İvedik nasıl geliyordu? Ben pek yapamıyorum. Benimki su aygırı gibi çıkıyor. Bu, beni hayal etsenize su aygırı gibi. Her neyse. Bu modda Recep İvedik'iz ve tam bir kroyuz, tam bir hayvanız. Bu da benim arabam. Ben kroyum ya. Arabamı kendim kırarım. Kro olduğum için. Bebeğimin camını kırdım. Sikeyim, salağım ben, salağım ben. Bebeğim kendine gel bebeğim. Heh tamam, daha güzel oldu. Cam, cama ne gerek var, sokayım camını. Şimdi Recep'imizin bu eski tarzından, klasik Recep tarzından sıkıldım. Bu bölümde Recep'imize tip yapacağız. Daha değişik bir karizma yapacağız. Recep İvedik'i baştan yaratacağız değil mi? Sana güzel espriler yapacağım. Biliyorum pek, pek Recep İvedik olmuyor ama. Gel gel. Ama bak olmadı ki hanımefendi. Araca biner misin? <laughs> Sen arkandan böyle pıı diyen bir adam geliyor. Yavşak karı. Neyse, benim tipimi beğenmedi. Ona daha ya- çekici yaklaşmam lazım. Önce bir saç tıraşı olayım. Saçımı pek beğenmedi galiba. Kollarım da kapkara ama onu, onu, ona ha haşmetli kollarıma hayran kaldığına eminim. Her neyse, girip önce bir saç yapayım. Kapıyı açar mısınız? Kapıyı açar mısınız? Her neyse, ben diğer eski Murat abiye gidiyorum. Ay benim çılgın aracım oy. Ne oldu sana? Senin sorunun ne bebeğim? Seni yağlamaya, yıkamaya, çarpmaya, çırpmaya götüreyim mi? Orada seni bir halletsinler. Bak nasıl yanlıyorum. Hop, hop, böyle böyle. <laughs> Beyefendiler burada şey gördünüz mü? Hey. Bana bakar mısınız? Hop. Salaklar kahveyi yere atlar. Dur biraz yudumlayayım şunu. Ayağımdan alıyorum ben kahveyi. Ayağımı buna göre yetiştirdim. Tadına bak oğlum. Hey amcık. Benim yanımda telefona nereye bakıyorsun? Göt kafalıya bakıyor. Diye vurmuştum, hoca vurma demişti. Tamam biliyorsunuz işleri, ne uzatıyorsunuz? Yapmaya çalışıyorum, taklit etmeye çalışıyorum. Beni de anlayın birazcık. Dur salağın yerine park edeceğim. Şuna, şuna yandan çarpayım amına kodumun arabası. Almak istemiştim, alamamıştım, bunu verdiler. Kazıkladılar beni. Her neyse. Seni de seviyorum bebeğim. Bu kırmızı ara aracı kim sevmez. Murat'ın yerine arkadan gireceğim. Ka yavşak kaçak makas kullanıyor. Kudu, kuzu aşı, aşısı vurulmamış makaslar kullanıyor. Beleşe getireceğim tıraşta, dur. Dur polis geliyor yalnız, dur dur. Arkaya çekmek lazım. Her neyse Murat. Bu beni duyamaz ki buradan. Heh selam. Merhaba, burada polis beni arıyor. Sakın benim burada olduğumu söylemeyin. <laughs> Esprimi beğendin mi? Murat koyayım da Turat. <laughs> Kaç. Kaç, çok kötüydü, kaç. Oğlum bak bana yandan baktın, seni mahvederim, duydun mu beni? Ben karateciyim.
Her neyse Murat. Murat. Soktumunun kapısını açar mısın? Yavşak Murat ya, o, o bile yok yerinde ya. Çıldıracağım ya. Ya berber grevi mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Delirttiler beni ya. Her neyse ben de gider üstüme üst baş alırım. Kaçma. Her neyse. Merhaba. Buraya da mı giremem? Siz benim tipimi beğenmediniz mi? Neden beni hiçbir yere almıyorsunuz? Camınızı kırarım. Galiba böyle iyiyim ben ya. Vallahi bak. Böyle çok iyiyim ben ya. Biraz plajda insanlara sarkıntılık yapayım o zaman ya. Vallahi çok iyiyim böyle ama benim plaj gömleğim var arabanın arkasında. Plaj plajda giyinirim, sorun olmaz. Bıı! Amına koydum salağın, nasıl uçtu salak ya. Ne kadar çılgın bir Recep'im ben. Benim adım Recep. Maymundan üç dakika önce doğdum. Oh yeah. Puh. Yani maymundan daha zekiyim. Puh. Gerizekalı. Sen benim arabama nasıl çarparsın? Bir de hareket çekti. İn lan arabadan. İn lan arabadan. Atar kime lan senin? Gel lan buraya. Ver lan levyemi ver. Levyemi ver. Bizde balta olmaz. Bizde levye olur. Ha, yop cop da olur. Gerizekalı. Kime hava yapıyorsun sen? Sen kime hareket yapıyorsun? Ben gidiyorum. Benim arabamın bir özelliği de kendi kendine yenilebiliyor. Allah belanı. Ya oğlum siz Lavares gibi. Bak doktor demem, sikerim belanızı, adam olun lan. Bak arkadaşın kaçtı. Aa vuruyor bak. Oğlum ben karateciyim demedim mi? Vur lan. Vursana. Vur, ben karateciyim. Vur. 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 Yavşak. Gidiyorum ben. P, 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 p. Yeni şarkım yakında Temmuz ayında bestelerde. Pardon, müzik marketlerde. Bir de şeyde, iTunes'ta. Evet. Her şarkı iTunes'a çıkıyor, o yüzden iTunes'ta. Yandan geçebilir miyim bak benim arabadan? Ters yolda gidiyor olabilirim ama önüme çıkmanı gerektirmez. Belanı benden bulma. Biraz şişmansınız, öküzsünüz, bildiğin şişmişsin sen. Götün başın her şeyini salmışsın. Biraz spor yap, aferin koş. Aferin işte böyle, işte böyle. Koş koş, diğer tarafa koş. Aynen, benim gözüm bozma. Sen de koş, sen de koş. Sen de onu görüp koş. Hepiniz şişmansınız amık şişmanları. Arabanız yok ya, fakirsiniz. O bu karı güzelmiş. Babara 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 babara. Nasıl yanlıyorum ama? Bu ben Noel dayım koca bir. Ay, pardon o farklıydı. Bu merhaba sesikerim. Osmanlı sokağını koydum sala. Amık sala uyan lan. Bu bu merhaba merhaba, açılın açılın. Buraya araç girmediğini bilmiyordum. Kusura bakmayın.
Benimki burada. Hey. Oğlum. Aa, aa. Bak tam ana yerimden vurdun. Vur lan. Bak ben ilk vuruşu yapanlardan değilim bak. İlk vuruşu sen yaptın. Şimdi vur. İkinci vuruş sıra sende bak. İtiyor bak. Oğlum bizde bak böyle hareketler yok. Vursana. Geri zekalı. Bak kafama kafam vuruyor. Oğlum ben karateciyim demedim mi? O vurdu bana. Oh poposuna götüne. Ah. Şu polisi aradı. Sen polisi aradın. Bak bizim orada polis yoktur. Yıkarım lan seni. Seni de yıkarım lan. Ah! Göt kafarlar, götten bacaklar ya. Benim hatun kaçtı ya. Lanet olsun, bütün şansımı mahvettiler ya. Bebeğim buraya gel. Bebeğim buraya gel. Etrafımız sarıldı. Yandan atlayacağız. Pıı, ortalığın amına koydum. Pıı. Aha benimki, aha benimki. Selam bebeğim. Selam bebeğim. Buralarda yeni misin? Çok dolgun sallanıyorlar. Sallanıyorlar. Diyorum ki seninkiler sallanıyorlar. Çok güzeller. Harbi sallanıyorlar yani. Şeyin de çok güzel. Puh. Bak esprimi anladın mı? Şeyin çok güzel yani. Popondaki şey. Ne o? Unuttum ama espri yani. Çok hoş. Puh. Esprimi takacak mısın? Gerçekten sinirlenmeye başlıyorum. Önümde öyle kırtarak yürüme. Hanımefendi. Bak konuşmak istiyorum. Aha konuştum, kaçıyor. Bu kadar mı kötüyüm? Uç. Puh. Kaç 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 kaç. Puh. Amık sana. Puh. Bunu zevk için vurdum her neyse. Bir fotoğraf çekinelim. Photoshop'lu bir fotoğraf. Eh. Tam kimliklik fotoğraf olmadı mı? Alın hanımefendi bunu. Selam şişman. Seninle komiklik olsun diye fotoğraf çekinmek istiyorum. Sırf espri olsun diye seninle fotoğraf çekineceğim. Allah belanı, yakalandık. Aa, şişmanla fotoğraf çekinmekten beş yıl yedim. Gene mekanımıza geldik. Evet evet, şuradan sağ çek. Benim memur beyle anlaşmamdan sonra yerimize tekrar geldik. Merhaba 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 merhaba. Bir sakıncası var mı acaba şuraya kurulmak için geldim arabamla? Şu götlere popiçlere bak dur. Şurada biraz fotoğraf çekineyim ben ya. Sen hava mı yapıyorsun baklavalarına? Bekle, seninle sonra ilgileneceğim. Bekle bekle bekle. Hanımefendi hanımefendi ben sizi çekmiyorum, selfie çekiyorum. Hanımefendi tam çıkmıyorsunuz. Sen şöyle tamam tamam, çok güzelsiniz çok güzelsiniz. Biraz Photoshop et, et, etkisi de verelim mi? Verelim mi? Photoshop etkisi. Sanki birlikte çıkıyormuşuz gibi. Evet evet dur. Ka replika. Evet. Çok güzel olmadı mı? Çok güzel olmadı mı? Dur size göstereyim. Sen yandaki çekil git. Bak nasıl oldu? Nasıl? Hoşuna gitti mi? Kaçma! Kaçma! Birlikte çok güzel şeyler yaşayabiliriz. Kaçma! Bunu sana atarım. Sen niye kaçmadın acaba? Herkes gitti burada. Sen misin akıllı? Gerizekalı git buradan.
Pıy. Bak arkadan. Aa, demek kavga istiyorsun ha. Oğlum bizim orada gözlükle kavga edilmez. O yüzden gözlüğünü yere koydum. Göt kafalı iki yumruk yedin öldün. Ne oldu? Ne oldu? Bu adamlık mı? Karın kasına soktum. Bende yok ama ben daha iyi dövüşüyorum. Ne oldu? Biraz voleybol oynayalım. Dur. Boo! İşte voleybol dediğim budur bebeğim. İşte voleybol dediğim budur. Boo! Ne vurdum ama topa. İyi oynadım ha. Murat kaçma. Kaçma, on liramı geri ver. Göt kafalı on liramı geri ver. Oğlum on lira için. Salak çocuk. Ver on liramı. Götüm yap. Aha. Aha benim şişman. Aha benim şişman. Kaçma, sadece koşuyorum, kaçma. Anlaşabiliriz. Biraz salak olsan da şişman olsan da anlaşabiliriz. Uç lan gerizekalı. Selam hanımefendi. Ben korkunç biri değilim. Sadece göbekli bir insanım. Korkmanıza gerek yok. Bak gene koşmaya başladı. Yat lan yere. Sapığım lan. Manyağım lan ben. Ayağından vurdum. Kıpırdama sakın. Sakın kıpırdama. Merhaba. Sizin aklınız yerinde mi acaba? Buralar dağıttınız ama buralar sizin mekanınız mı? Bak kaçtı bir de dağıtıp. Şerefsiz. Ay pardon, yanlış adama vurdum. Çöreğin yere düştü. İstemiyor musun? Ayak iş başına. Ayağımdan yedim, kusura bakmayın. Alayım onu. Hop üstünden atladım salağın Murat'ın üstünden atladım. Ne kadar çok Murat var ya. Aha benimki. Hop onun da üstünden atladım, çok çılgınım. Recep çıldırmak istiyor. Dövmeci acaba beni alır mı dövmeci? O değil de benim aracın hiç benzini bitmiyor. Allah önü açıldı gene bak. Önündeki tekerlek var önünde. Allah belanı, her yere çarpıyorum. Hiç önüne bakmıyor gerizekalılar. Ne vardı? Ne vardı? Allah beni kap... Oğlum sen yürek mi yedin lan? Git lan buradan. Vur lan. Göt kafalı. Oğlum bak seni yığarım lan yere. Bak nasıl vurdum ama Allah ayağım takıldı, kusura bakma. Bak çöpçüsün. Paranı helal para kazanıyorsun. Beni delirtme. Gerizekalı. Gerize. Ben senin yediği sülaleni inleteceğim. Şerefsiz. Salağın çöp kamyonu burada kaldı. Geber. Şerefsiz. Ben geldim. Dövme istiyorum. Çekil. Kapıyı bu da buraya da mı açmıyorlar? Yeter artık, sinirlenmeye başlıyorum. Aç. Her neyse, benim aracım her zaman gibi taş gibi. O zaman o zaman orası da yoksa benim asıl mekana gidiyoruz. Sizi gece vakti gidilecek en güzel yere götürüyorum. Kaçmayın kaçmayın, bir şey yok, sadece füze attım. Siz öleceksiniz. Amlarına koydum onların. Ne kadar espritüel bir insanım ama salak kalktı. Hey hey, bana biralar, benim biralarım Efes her zaman. Efes Pilsen içiyorum ben. Sen benim benim mahallemde farklı bira satmaya utanmıyor musun? İn bakayım, in in in. Yavşak dur bekle, senin için özel bir şeyim var. Sana soktum, indirdim adamı bak. Bel, belinden soktum. Bu sefer kro değil yan kesici oldum ben. Şerefsiz oldum ben.
Oh yeah. Merhaba. Oh. Benim mekan burası. Merhaba. Siz tamam, seni anlarım da sen nesin yani? Sen neden buraya geldin? Söyleyebilir misin? Merhaba. Bana bir oralet. Oralet yok mu? Çay ver. Çay da mı yok? Ihlamur ver. Ihlamur da mı yok? Ne var oğlum burada? Bira mı var sadece? Oo, o zaman sen bana bir kola ver. Kola da mı yok? Zero ver. Zero da mı yok? Pepsi ver. Limon, limon kola ver. Sikeyim belanızı, gidiyorum ben ya. Yat lan yere. Geberin. Bütün kadınlar dışarı. Bütün kadınlar dışarı. Avını sessizce indirilen panter uzaklaşıyor. Avına önce kar topuyla eğlence fışkırtıyor. Sonra avına havai flare atıyor. Şimdi avını yakacak. Yan. Allah kendini de yaktı panter. Panter kendini de yaktı. Aa! Aa! Oğlum sen bana silah çekene kadar ben seni üç kere öldürürüm lan. Çık lan dışarı. Çıkın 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 çıkın. Oğlum sadece erkek çıkıyor lan. Nereden çıkıyorsunuz lan siz? Burası ne böyle? Herkes buradan bir yere gitti. Burası arka kapı mı? Vay be, buradan da çıkılıyormuş. Vay be, burası hazırlandıkları bölüm galiba. Recep in the house. Recep in the house. Bana para atın. Recep in the sallıyor. Recep neler yaptı Recep. Gidiyorum. Ah arkadaşlar, Recep İvedik modu çok güzel. İşte hayal gücünde kalmış bir şey tabii ki bu mod. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bunun gibi değişik oyun G T A beş videosu modu istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Çıkan sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi unutmayın efendim. Tam benim buradaki videoma tıklayarak G T A beşte Iron Man moduna gidebilirsiniz. O da çok güzel, ultra manyak bir moddu. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Beynini beyinsiz salak. Göster bakayım beynini. Al al al, göstereceğim şimdi. Nasıl ama bak benimki daha büyük.
Sonra çeneme süreceğim.
Çeneme, çene, şimdi çeneme ruj sür. Tamam.
Şimdi bu önceki hali, daha bir şey yok. <laughs> Sadece eyeliner var.
<laughs> Bu çıkmazsa kan çıkar.
Bu çıkmazsa ben zaten şuradan